Düğün sezonunun açılmasıyla birlikte çerez fiyatları da gündeme geldi. Çok ucuz anlamına gelen çerez parası deyimi artık tarih mi oluyor? Kına gecelerinin ve düğünlerin vazgeçilmezi olan çerez fiyatlarını sizler için derledik. Detaylar haberimizde.
Normalde yaz geldiği zaman meyve sebze ürünleri çoğaldığı için kuru yemişe birazcık rağbet azalır. Ama bir yandan da düğünlerimiz olduğu için düğünlerde kuru yemiş hala kına çerezlerimiz devam ediyor biliyorsunuz. Hala öyle bir adetimiz devam ettiği için işte damat çerezimiz, kına çerezimiz derken yine de bize bir hareket katıyor tabii ki. Ama geçmiş seneler oranla bir düşüş var mı? Şu anda bunu görmemiz mümkün değil. Şöyle ki gurbetçi misafirlerimiz bu sezon birazcık daha şöyle bir ay özellikle bizim Almanya'daki müsabakalarımızdan dolayı geç geldiler. Öyle olunca tam düğün sezonumuz açılmadı gibi ama büyük bir ihtimalle bu ayın sonu ve Ağustos ayında çok hareketli günler bizleri bekliyor. Geçen seneye oranla şöyle bir şey söyleyebilirim. Aslında kuru yemişe çok büyük fiyat farkı gelmedi. Hala geçen seneki fiyatlarla devam ediyoruz çoğu üründe. Çünkü daha yeni ürünler de, yeni mahsul ürünler de 9. 10. aydan sonra çıkmaya başlayacak. Hani birkaç tane ürünümüz doğru yenilendi. İşte nohut çıktı, leblebi yapılması bu sefer tazeliğinden dolayı rağbet görüyor. Ama hani şu anda fiyatlar noktasında geçen seneye oranla çok büyük bir farkımız yok. Yani %15, %20 civarı ama bu da normal bizim enflasyonumuza bakarsak çok komik kalıyor artık. Düğün çerezinde genelde tabii ki doğal olarak insanlar özellikle kına çerezinde 80 gramlık küçük küçük paketlere koydukları, tattıkları ürünlerde genelde hep uygun olan ürünleri seçiyorlar. İşte normalde de işte mesela bu karışıklarımız var. Bunların da işte 100 TL'den, 150 TL'den başlayan ve sonrasında işte 150, 200, 300 diye yukarı baremlere doğru çıkıyor. Tabii bunun içerisindeki ürünlere göre de değişiklik gösterebilir. Şöyle bir avuç işte yaklaşık olarak 80 gram gelir zaten. Ondan sonra bunun yaklaşık olarak bize maliyeti de 8-10 TL civarında. Yani bir avuç çerezimiz bizim 8 TL arasında 10 TL arasında değişiyor. Burada tabii düğün çerezinde yaklaşık olarak bir avuç çerez dediğimiz zaten kullanacağımız ürünlerde. Öyle olunca da yani kişi başı yaklaşık 150-200 kişilik yaklaşık olarak bize bedeli 2500-3000 arasında bir civarda değişiyor. Vallahi artık şöyle bir düşündüğümüz zaman 5 TL'lik madeni para da çıktığına göre artık gerçekten o deyim gerçek oldu yani. Çerez parası oldu bir avuç çerez. Yapacak bir şey yok. <laughs> Normalde tabii ki kına çerezleri için insanlar birazcık daha uygun ürünleri tercih ettiği için mesela bu ürünümüz var bizim. Birazcık daha soslu karışıkla gördüğünüz gibi işte fıstığımız var, amigo fıstığımız var, tuzlu leblebimiz var, baharatlı leblebimiz var içerisinde. Fıstığımız var gene yer fıstığımız. Bu fıstığımızın, bu ürünümüzün, bu karışımımız birazcık daha uygun olduğu için bununki yaklaşık 100-110 bareminde gidiyor. Bunun yanında işte tatlı karışığımız var. Bunu da bazen ağzımız tatlansın diye düşünenler var. Onlar da bu çeşitleri düşünüyorlar. Bu da yine 100-110 şeysinde civarında geziyor.
Yalnız işte daha lüks, daha güzel ürünler isteyenler için tabii ki işte içerisine badem, fındık koyduğumuz zaman birazcık daha üst gruba gidiyor. Onların da fiyatı yaklaşık olarak işte 300-250 arasında değişiyor zaten. Mesela bu çeşidimiz bizim. Bunun içerisinde fındık ve badem gördüğünüz gibi daha fazla. Bunun da fiyatı 200 TL. Burada mesela isteyenler bunu da tercih ediyor ki 5 kilogramlıkta yaklaşık olarak 1000 lira falan gibi yapıyor bu 5 kilogramlık ambalaj istediğimizde. Hani burada şu var, aslında insanlar parça parça da alabilirler istedikleri zaman. Hani 1 kilo 1 kilo kendileri de karıştırabilirler ama şöyle bir şey var, damak tadı olarak biz artık kuru yemişler onun hangi tatla hangisinin gittiğini daha iyi bildiğimiz için kendimiz karıştırma yapıyoruz. Daha güzel oluyor. Burada şöyle bir şey daha göstereyim mesela. Buradaki ürün daha da güzel. Burada birazcık daha gördüğünüz gibi badem yoğunluğu var mesela. Bunun da fiyatı yaklaşık 300 TL civarında, kilo fiyatından bahsediyorum. Yine 1500 civarında da 5 kilogramlık tutuyor ve 5 kilogramlık çerez de yaklaşık olarak 65-70 kişilik bir şeye, kına gecesine yeter.